Bir video edit uygulaması indiriyorsunuz, saatlerce uğraşıp düzenliyorsunuz ama çıktı aldığınızda ekranda kocaman bir filigran. Üstelik bazı uygulamalar ücretsizmiş gibi gözükse de en temel özellikler için bile ücret istiyor. Bugün size bu sorunu tamamen ortadan kaldıracak hem mobil hem de bilgisayar için ücretsiz ve filigransız en iyi video düzenleme uygulamalarından bahsedeceğim. Hadi videoya geçelim. Mobil uygulamalar. bir. V N Video Editor. Mobil içerik üreticilerin en çok tercih ettiği araçlardan biri. Basit arayüzü ve tamamen ücretsiz oluşuyla öne çıkıyor. Ekranda gördüğünüz gibi zaman çizelgesi alt kısımda yer alıyor. Bir klibi kesmek için üzerine dokunup split seçeneğine tıklamanız yeterli. Kırpma, hızlandırma veya yavaşlatma gibi işlemler alt menüden kolayca yapılabiliyor. Müzik eklemek için müzik sekmesini açın. Buradan ücretsiz sesler kullanabilir ya da kendi müziğinizi ekleyebilirsiniz. Yazı eklemek için text bölümüne girin. Metninizi yazın ve konumunu belirleyin. Font, renk ve animasyon seçenekleri oldukça geniştir. Videoyu tamamladıktan sonra sağ üstteki export butonuyla yüksek kalitede dışa aktarabilirsiniz. Özellikle hızlı ve sade videolar üretmek isteyenler için mükemmel bir seçim. iki. V L L O. Bu programda yazı animasyonları, geçiş efektleri ve çok katmanlı düzenleme öne çıkıyor. Ekranda gördüğünüz gibi birden fazla video ve ses parçası üzerinde aynı anda çalışabilirsiniz. Kesme, kırpma ve efekt ekleme işlemleri alt menüden kolayca yapılıyor. Yazı eklemek için text sekmesine dokunabilir, hareketli yazı efektlerinden birini seçebilirsiniz. Ayrıca vlog çekenler için hazır intro ve outro şablonları da sunuyor. Dışa aktarma kısmında farklı çözünürlükler mevcut ve sosyal medya formatlarına özel ayarlar bulunuyor. Kısacası görsel olarak güçlü ve dikkat çekici içerikler üretmek isteyenler için oldukça uygundur. üç. Edits. Instagram tarafından geliştirilmiş olan resmi uygulaması yeni nesil içerik üreticileri için tasarlanmış. Uygulamanın en büyük avantajı yüzlerce hazır şablon ve otomatik düzenleme seçeneği sunması. Ekranda gördüğünüz gibi bir şablon seçip videonuzu yüklemeniz yeterli. Geçişler, filtreler ve efektler otomatik olarak uygulanıyor. Birden fazla ses ve video katmanını aynı anda düzenleyebilirsiniz. Yazı eklemek, renk filtreleri değiştirmek veya videoyu hızlandırmak yalnızca birkaç dokunuşla yapılabiliyor. Videonuzu tamamladıktan sonra bin seksen piksel çözünürlüğe kadar filigransız şekilde dışarı aktarabilirsiniz. Özellikle zaman kaybetmeden profesyonel görünen videolar hazırlamak isteyen kullanıcılar için idealdir. Bilgisayar programları. bir. Shotcut. Bilgisayarda temel düzenleme yapmak isteyenler için ilk önerim Shotcut. Açık kaynaklı ve tamamen ücretsiz bir program. Arayüzü oldukça sade. Sol tarafta dosyalar, ortada ön izleme penceresi, altta ise zaman çizelgesi bulunuyor. Klipleri kesmek için üzerine tıklayıp split komutunu kullanabilirsiniz. Efekt eklemek için üst menüden filter sekmesine girin. Burada renk düzenleme, yazı ekleme ve geçiş efektlerini uygulayabilirsiniz. Dışa aktarmak için export kısmını açın. Formatı ve çözünürlüğü seçin. Özellikle yeni başlayanlar için kolay ama güçlü bir editör.
iki. Kdenlive. Biraz daha kapsamlı bir yazılım arıyorsanız sıradaki önerim Kdenlive. Bu program çok katmanlı düzenleme imkanı sunar ve ileri seviye kullanıcılar için uygundur. Ekranda gördüğünüz gibi birden fazla video ve ses parçası aynı anda kullanılabilir. Kesme, geçiş ekleme ve yazı yerleştirme işlemleri sürükle bırak yöntemiyle yapılır. Efekt eklemek isterseniz sol kısımdaki Effects panelinden geçişler, renk düzeltmeleri ve ses efektlerine ulaşabilirsiniz. Ayrıca ses miksajı için de güçlü araçlara sahiptir. Dışa aktarma kısmında format, bitrate ve çözünürlük seçenekleri detaylı şekilde ayarlanabilir. Orta, ileri seviye YouTube içerik üreticileri için oldukça güçlü bir ücretsiz alternatiftir. üç. DaVinci Resolve. Son olarak profesyonel düzeyde çalışmak isteyenler için en güçlü seçeneğimiz DaVinci Resolve. Bu program film ve dizi sektöründe bile kullanılan profesyonel bir araçtır. Ücretsiz sürümü bile çoğu kullanıcı için fazlasıyla yeterlidir. Kesme ve kırpma işlemleri için Cut sekmesini kullanabilirsiniz. Efektler, renk düzenleme ve ses ayarları için ayrı paneller bulunur. Özellikle renk düzenleme kısmı sektörde standart kabul edilir. Kontrast, parlaklık ve ton ayarlarını ayrıntılı olarak yapabilirsiniz. Ses düzenleme kısmı olan Fairlight, arka plan gürültüsünü azaltmak ve ses dengesini sağlamak için idealdir. Videoyu tamamladıktan sonra Deliver sekmesinden dışa aktarabilirsiniz. Uzun vadede profesyonel kalitede işler üretmek isteyen herkes için en iyi seçenektir. Gördüğünüz gibi hem mobil hem bilgisayar tarafında çok güçlü ücretsiz seçenekler var. Mobilde hızlı ve pratik çözümler, bilgisayarda ise daha profesyonel işler yapabileceğiniz programlar mevcut. Peki siz hangi uygulamayı kullanıyorsunuz? Yorumlara yazın. Farklı öneriler varsa onları da birlikte inceleyelim. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sıradaki video için önerileriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.